Ak Anahtar'dan herkese iyi günler. Bugün 2018 model Volkswagen Touran için yedek anahtar yaptık. Bu araç modelinden Türkiye'de fazla yok. Müşterimiz de gurbetçi, Almanya'dan gelmiş. Bize yedek anahtar yaptırmak istedi. 2018 model yeni kasalardan bu. Orijinal anahtarı bu şekilde. Orijinal modeli de var bizde ama müşterimiz biraz daha ucuz olsun diye yan sanayi olanı tercih etti. Bu da bizim yapmış olduğumuz yan sanayi model. Orijinalden herhangi bir farkı yok. Çalıştırması, performansı oldukça iyidir. Şöyle bakın, kumandasını test edelim. Gördüğünüz gibi aynaları kapatıp açıyor. Bastığımız zaman aynı şekilde camları da kaldırma özelliği var. Yapmış olduğumuz anahtarla aracı da çalıştıralım. Aracımız da çalıştı. Bu işlem süresi yaklaşık olarak 25 dakika sürdü. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E5'e yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Sizin de Volkswagen anahtarına ihtiyacınız varsa ekranda görülen telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda İstanbul genelinde anahtarlarınızın tamamını kaybetmiş olsanız da sıfırdan gelip anahtar yapabiliyoruz araç başında. Ruhsat sahibi olmanız şartıyla. Herkese iyi günler.